Merhaba sevgili dinleyici, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Elimizde Türkiye'deki genç yetişkinlerin romantik ilişkilerine dair e, oldukça ilginç bir araştırma var. Biliyorsun günümüzde ilişkilerin başlama şekli çok değişti. Özellikle bu online platformlar falan. Peki ama bir ilişkinin internette mi yoksa hani yüz yüze mi başladığı o ilişkinin gidişatını gerçekten etkiliyor mu? Ne dersin?
İşte bu çok güzel bir soru ve tam da bu araştırma bu sorunun peşine düşmüş aslında.
Öyle mi? Neye bakmışlar tam olarak?
Şöyle, ilişkinin başlangıç noktasına göre, yani online mı offline mı, kişilerin romantik inançları ne durumda, partnere olan bağlılık seviyeleri, ilişkiyi sürdürmek için gösterdikleri çabalar ve tabii en önemlisi genel olarak o ilişkiden ne kadar memnunlar, yani ilişki doyumu. Bunları karşılaştırmışlar.
Hmm, anladım. Yani online tanışmalar ilişki dinamiklerini nasıl etkiliyor ona bakılmış. Ee, ne bulmuşlar peki?
Hadi başlayalım. Belki de en e, dikkat çekici, hatta biraz şaşırtıcı bulguyla girelim istersen.
Lütfen, merak ettim.
Türkiye'deki on sekiz otuz yaş arası genç yetişkinler arasında yapılmış bu çalışma ve sonuç şu: mevcut ilişkinin online veya offline başlaması, kişilerin o ilişkiye olan bağlılık seviyesini, ilişkiyi yürütme biçimini, hani şu ilişkiyi sürdürme davranışları dediğimiz şeyler ve genel ilişki memnuniyetini istatistiksel olarak anlamlı düzeyde değiştirmiyormuş.
Hmm. Ciddi misin? Bu gerçekten şaşırtıcı. Çünkü hani genel bir algı vardır ya, online başlayanlar daha mı yüzeysel olur, daha mı az bağlanılır falan diye.
Evet evet o algı var ama veriler pek öyle demiyor.
Etkileyici değil. Peki hiçbir alanda mı fark yok?
Yok, bir alanda önemli bir fark var. O da romantik inançlar.
Romantik inançlar.
Yani araştırmaya göre yüz yüze tanışıp ilişkiye başlayanların o daha klasik, hani aşk her engeli aşar ya da gerçek aşk tektir, hayatta bir kez bulunur gibi e, daha idealize edilmiş romantik inançlara sahip olma eğilimi daha yüksek çıkmış.
Ha, anladım. Belki de zaten böyle düşünenler, daha geleneksel bakanlar yüz yüze tanışmayı tercih ediyordur baştan beri.
Çok olası aynen öyle olabilir. Belki de bu durum, hani şema teorisi der ya, bizim o temel inançlarımızın, şemalarımızın ilişkilere yaklaşımımızı nasıl şekillendirdiğini gösteriyor. Özellikle Türkiye gibi hem modernleşen hem de geleneksel değerlerin hala e, güçlü olduğu bir toplumda bu ayrım daha belirgin olabilir tabii.
İşte burası iyice ilginçleşti şimdi. Demek ki inançlar farklı ama ilişkinin gidişatı, yani bağlılık, memnuniyet benzer.
Peki bir de şu var. Kişinin şu anki ilişkisinin nasıl başladığına bakmadan, geçmişte online tanışma platformlarını kullanıp kullanmadığına bakınca ne görüyoruz? Yani o dünyaya bir girip çıkmış olmak bir şeyleri değiştiriyor mu genel olarak?
Kesinlikle. İşte orada daha net farklar ortaya çıkıyor. Çok ilginçtir ki daha önce herhangi bir online tanışma platformu deneyimi olan katılımcılar var ya, onların hiç bu deneyimi yaşamamış olanlara kıyasla genel olarak daha düşük romantik inançlara sahip olduğu görülmüş.
Evet. Aa, sadece romantik inançlar mı?
Hayır, sadece o değil. Aynı zamanda daha düşük bağlılık düzeyleri ve daha düşük ilişki memnuniyeti eğilimi de bulunmuş.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani mevcut ilişkinin nasıl başladığından ziyade kişinin genel olarak o online tanışma dünyasını tecrübe etmiş olması, ilişkilere dair genel algısını, beklentilerini belki de daha fazla etkiliyor olabilir. Hani sanki o vitrindeki seçenekleri görünce genel bakış açısı mı değişiyor acaba?
Evet evet. Aynen öyle. Bu durum muhtemelen o online platformlardaki seçenek bolluğu ve sürekli yeni profilleri değerlendirme haliyle açıklanabilir. Hani literatürde buna relation shopping diyorlar ya, bir nevi ilişki alışverişi.
Hı hı.
Sürekli daha iyi bir alternatif olabilir mi düşüncesi, belki de kişilerin tek bir ilişkiye tam olarak odaklanmasını veya derinlemesine bağlılık geliştirmesini biraz zorlaştırıyor olabilir. Yatırım modeli teorisi de aslında tam bunu destekler. Alternatifler ne kadar çekiciyse mevcut ilişkiye bağlılık o kadar azalabilir der.
Anladım.
Ama bak, bu çalışma şunu da gösteriyor ki bu genel etki olsa bile mevcut bir ilişki başladığında artık o ilişkinin online mı, offline mı başladığı spesifik olarak o ilişkideki bağlılık ve memnuniyet açısından fark yaratmıyor. Ama o genel deneyim insanların genel ilişki algısını etkiliyor gibi duruyor.
Çok net anladım şimdi. Mesele sadece mevcut ilişki değil, o online tanışma havuzuna girip çıkmış olmanın genel bir etkisi var gibi. Peki madem başlangıç şekli bağlılık ve memnuniyette sandığımız kadar büyük fark yaratmıyor, o zaman ilişkileri asıl ayakta tutan şey ne? Araştırma bu konuda ne söylüyor?
Ha, işte kilit nokta orası. Araştırma tam da bu noktada ilişkiyi sürdürme davranışlarının kritik rolünü vurguluyor.
Yani?
Ne gibi davranışlar bunlar? Yani partnerine karşı pozitif olmak, e, açık iletişim kurabilmek, ona güvence vermek, sorunları yapıcı bir şekilde çözmeye çalışmak, birlikte sosyal aktivitelere katılmak gibi bildiğimiz aslında ilişkinin temelini oluşturan bilinçli çabalar.
Anladım.
Bu davranışların hem online hem de offline başlayan ilişkilerde memnuniyetin anahtarı olduğu ortaya çıkıyor. Adeta kişinin inançları ve bağlılığıyla hissettiği memnuniyet arasında sağlam bir köprü kuruyor bu çabalar.
Yani İlişkiyi canlı tutmak, geliştirmek için gösterilen emek, başlangıç noktasından çok daha belirleyici.
Kesinlikle öyle görünüyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Türkiye'deki genç yetişkinler için bir ilişkinin dijital ortamda mı yoksa yüz yüze mi başladığı, o ilişkinin genel sağlığı, yani bağlılık ve memnuniyet açısından romantik inançlardaki o fark dışında pek de büyük bir ayrım yaratmıyor gibi.
Evet, ana bulgu bu yönde.
Ancak daha önce online tanışma platformlarını kullanmış olmak, kişilerin genel ilişki algılarıyla ilişkili. Özellikle daha düşük romantik inançlar ve potansiyel olarak daha düşük memnuniyetle bağlantılı görünüyor.
Hı hı.
Ve belki de en önemlisi, ilişkinin nasıl başladığından bağımsız olarak onu sürdürmek için gösterilen bilinçli çabalar memnuniyetin temelini oluşturuyor.
Tam olarak öyle özetleyebiliriz. Bu da bizi aslında şu düşündürücü soruya getiriyor, değil mi?
Nedir o soru?
Online tanışma deneyiminin genel olarak daha düşük romantik inançlar ve potansiyel memnuniyetle ilişkili bulunması. Acaba bu, bu platformları yoğun olarak kullanan yeni nesillerin e, değişen ilişki beklentilerini mi yansıtıyor, yoksa bu online ortamın kendi doğasından mı kaynaklanıyor? Belki de o bahsettiğimiz ilişki alışverişi dinamiğinin kaçınılmaz bir sonucu mu? Özellikle Türkiye gibi. Hani hem geleneksel hem de modern dinamiklerin bu kadar iç içe geçtiği bir bağlamda bu durumun anlamı ne olabilir?
Bu gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bir nokta. Platformlar mı beklentileri değiştiriyor yoksa zaten beklentileri farklı olanlar mı bu platformlara yöneliyor? Belki ikisi de. Bu senin için de üzerinde kafa yorulacak bir soru sevgili dinleyici. Senin kendi gözlemlerin, deneyimlerin bu bulgularla nasıl örtüşüyor? Fikirlerini, yorumlarını bizimle paylaşmaktan çekinme. Dinlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kal.